Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz elhamdülillah. Çok şükür Rabbime. Hanımlar, bugün sizlere ekranda da gördüğünüz gibi şu minik çiçekleri anlatacağım. Çok güzel, çok tatlı, harika çiçekler oldu hanımlar. Hanımlar, bunları nerede kullanabiliriz derseniz patik süslemelerinde kullanabilirsiniz. Bebek kıyafetlerinde kullanabilirsiniz. Bandana yapıp üzerine süsleme işlemi yapabilirsiniz. İstediğiniz, e, uygun gördüğünüz her yerde kullanabilirsiniz hanımlar. Çok güzel, çok basit, çok da kibar, çok cici oldular hanımlar. Bunlar için şöyle bir tane yeşil ip kullandım. Patiklik, bir tane de şöyle pembe kullanacağım. Bunları sarıyla kırmızı kullandım. E, bir tane de pembe kullanacağım hanımlar. Her zamanki gibi yine evdeki parça ipleri değerlendiriyorum. Evet hanımlar, şimdi e, tığım şöyle üç numara. E, çiçeğimizin hemen şöyle pembe ipimizle başlıyoruz. Şöyle parmağımıza dolayalım. Bir sihirli halka yapalım hanımlar. Şimdi hanımlar üç zincir çekelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. bir, iki, üç zincir çektik. Üzerine ipi doladık tığımızın. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Altılı bir fıstık yapıyoruz hanımlar. Şöyle topladık, kapadık. Kapadıktan sonra bir, iki, üç zincir çektik. Tekrar halkanın içerisine sık iğne ile şöyle hemen bağlıyoruz. Tekrardan bir, iki, üç zincir çektik. Üzerine ipimizi aldık. Halkanın içerisine batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Altılı bir fıstık yaptık. Fıstığı toparladık ve kapadık. bir, iki ve üç zincir çektik. Tekrar halkanın içerisine bir sık iğne ile kapadık. bir, pardon hanımlar, tığım çıktı. bir, iki ve üç. üç zincir çektik. Yine aynı bir fıstık daha yapıyoruz hanımlar. Altılı bir fıstık yapıyoruz. dört, beş ve altı. Altılı fıstık yaptık. Şöyle toparladık ve kapadık. Kapadıktan sonra bir, iki, üç zincir çektik. Tekrardan halkanın içerisine dönüp bir sık iğne ile bağladık. Hemen burada bir, iki zincir çekiyoruz. Şöyle bir miktar ip bırakarak ipimizi kesiyoruz hanımlar. Şöyle bakın, üç tane fıstığımız oldu. Şurayı birazcık küçültelim.
Evet hanımlar, şimdi yeşil ipimizi alıyoruz. Çiçeğimizin yapraklarını uygulayacağız. Şöyle bir tane sıkılama zinciri yapıyorum. Hemen tekrardan modelimizi aldık ve aynı halkanın boşluğun içerisine şöyle bir tane sık iğne ile tutturuyoruz. bir, iki, üç zincir çektik. Üzerine ip aldık. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Altılı bir fıstık yaptık. Kapadık. bir, iki ve üç zincir çektik. Halkanın içerisine batıp sık iğne ile tekrar kapadık. bir, iki, üç zincir çektik. Üzerine ip aldık. Aynı halkanın içerisine tekrardan hanımlar bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Altılı bir fıstık yaptık. Toparladık. Kapadık. bir, iki, üç zincir çektik ve tekrar aynı halkanın boşluğuna sık iğne ile bağladık. Bakın şöyle iki tane fıstık yapmış olduk. Bir zincir çektik ve yeşil ipimizi burada kesiyoruz. Evet hanımlar, bakın. Şimdi hanımlar ee, şu ortayı sıkıştıralım. Hani sihirli halka yapmıştık ya. Şöyle ipimizi çekip iyicene orta bölümü sıkıştıralım. Bak bu halkamızın ipiydi. Şöyle iyicene sıkıştıralım. Hemen karşı yöndeki şu başlangıç ipimizle birlikte şöyle buraya ben bir düğüm atıyorum. Yani daha sağlam olsun diye hanımlar. Bir dakika hanımlar, ipim karıştı. Şöyle iki tane bir sıkılama yaptım. Düğüm attım yani. Şöyle burada iplerimi kesiyorum. Şu yeşil iplerimizi de arkaya alacağız hanımlar. Bakın. Çok güzel, çok kolay. Hanımlar çok basit. Hemen yapıp bir yerler bir şeyleri süslemeniz için hanımlar gerçekten çok basit, çok da güzel bir model. Benim çok hoşuma gitti. Çok beğendim hanımlar. Bakın sizlerle paylaşmak istedim hanımlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Çok güzel. Şöyle baksanıza hanımlar. Bebek kıyafetlerinde ne kadar güzel, ne kadar şirin durur. Hanımlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Zil tuşunu açık hale getirirseniz bütün bildirimlerden haberdar olursunuz. Bana destek veren, kanalıma gelen herkesten Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.